İzmir'de yapılacak olan koşular için idman pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. Bir numarada Yürekli Çocuk görüntüye geliyor. Müslüm Baydan'la on altı Ocak tarihinde binini bir on iki nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi dokuzluk bir galop yaptı Yürekli Çocuk. iki numarada Cezmican Necati Darçın vardı üzerinde on altı Ocak'ta binini bir on bir, dört yüzü yirmi yedi nokta ikilik bir iş sergiledi. dört numarada Kayaların Fatihi Harun Gürgen idaresinde on altı Ocak'ta bin iki yüzü bir yirmi altı nokta yedi, binini bir on iki nokta iki, dört yüzü yirmi dokuz nokta yedilik bir iş yaptı. beş numarada John Dere Harun Gürgen'le on altı Ocak'ta bin iki yüzü bir otuz buçuk, binini bir on dört buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekizlik bir galop sergiledi. altı numarada Hattuşa görüntüye geliyor. Hattuşa içteki safkandı. Dışında ise Atakum kızı vardı. İsmail Kale ile on altı Ocak'ta sekiz yüzü elli yedi nokta altı, dört yüzü yirmi sekizlik bir galop yaptı. bir numarada Lal Çiçeği ekranda Hüseyin Topsakal idaresinde on beş Ocak'ta sekiz yüzü elli beş, dört yüzü yirmi sekizlik bir galop yaptı. iki numarada Dilek Tepesi iç pistteydi. Özgür Biçer'le on sekiz Ocak'ta altı yüzü kırk iki nokta yedi, dört yüzü yirmi sekizlik galop yaptı Dilek Tepesi. üç numarada Kıvrık'la devam ediyoruz. Rahmi Can Polat'la on altı Ocak'ta binini bir on bir nokta altı, dört yüzü yirmi sekiz nokta altılık bir galop yaptı. üç numarada Kıvrık. dört numarada Meltem Rüzgarı görüntüye geldi. Mehmet Gönültaş idaresinde on sekiz Ocak'ta altı yüzü kırk bir nokta yedi, dört yüzü yirmi sekizlik galop yaptı Meltem Rüzgarı. beş numarada Tatlı Kız görüntüye geliyor. Dıştaki safkan içinde Orçun'un kızı vardı. Halil Gün'le on altı Ocak'ta bin iki yüzü bir yirmi altı buçuk, binini bir on iki buçuk, dört yüz otuz birlik galop yaptı Tatlı Kız. altı numarada Old Red Hikmet Tunç'la on altı Ocak'ta piste çıkmıştı. sekiz yüzü elli yedi nokta yedi, dört yüzü ise yirmi sekizlik bir galop yaptı Old Red.
sekiz numarada Taç Sultan Cengiz Aydoğan'la on altı Ocak'ta bin dört yüzü bir kırk üç nokta sekiz, binini bir on iki dört yüzü yirmi yedi nokta sekizlik bir iş yaptı Kır Safkan. dokuz numarada Çiğ Tanesi ekranda Sefer Soysal'la on altı Ocak'ta altı yüzü kırk bir nokta dört, dört yüzü yirmi altı nokta altılık bir galop yaptı Al Safkan. bir numarada Robinson görüntüde Cuma Gönültaş'la on beş Ocak tarihinde piste çıktı bu isim. Binini bir sıfır beş nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta ikilik bir iş yaptı. üç numarada Wild Ocean Alperen Oluk'la çalıştı. on altı Ocak'ta binini bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş buçukluk bir iş yaptı. dört numarada Rocky Boy Onur Şevket İrtiş'le on altı Ocak'ta bin iki yüzü bir on altı nokta sekiz, binini bir sıfır üç, dört yüzü yirmi dörtlük bir galop sergiledi. beş numarada Döker Boz görüntüde Sefer Soysal'la on altı Ocak'ta bin iki yüzü bir on yedi, binini bir sıfır üç nokta dört, dört yüzü yirmi beş nokta sekizlik bir iş sergiledi Döker Boz. altı numarada Lighthouse Keeper ekranda Sinan Akşın'la on beş Ocak'ta binini bir sıfır bir nokta altı, dört yüzü yirmi dörtlük bir galop sergiledi. yedi numarada Karamaça görüntüye geliyor. İçteki Safkan, dışta ise Taşon vardı. Mehmet Göksu'yla on altı Ocak'ta bin iki yüzü bir on yedi nokta sekiz, binini bir sıfır üç nokta üç, dört yüzü yirmi dört nokta sekizlik bir galop yaptı Karamaça. bir numarada Goben Gökhan Kalın'la on sekiz Ocak'ta altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi sekiz buçukluk bir iş yaptı görüntüdeki Kır Safkan. iki numarada Gül Baba Çetin Ok'la on altı Ocak'ta binini bir on bir buçuk, dört yüzü ise yirmi yedi buçukluk bir iş sergiledi görüntüdeki Al Safkan. üç numarada Biçeroğlu görüntüye gelen isim Sinan Ülgen'le on altı Ocak'ta bin iki yüzü bir yirmi dokuz nokta iki, binini bir on üç nokta altı, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekizlik bir iş sergiledi. beş numarada Gökçe Star görüntüye geliyor. Oktay Kızıldaş idaresinde on sekiz Ocak tarihinde altı yüzü kırk bir nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta ikilik bir galop yaptı.
altı numarada Ildırlı Yasin Akkoyun idaresinde on sekiz Ocak'ta altı yüzü kırk iki dört yüzü yirmi sekiz nokta ikilik bir galop yaptı. yedi numarada oğlum Utku ekranda Mehmet Göksu vardı üzerinde. on beş Ocak'ta piste çıkmıştı. Birini bir on bir nokta iki dört yüzü yirmi yedi nokta ikilik bir galop yaptı. bir numarada Tangül Hanım Gökhan Çelik'le çalıştı. on üç Ocak tarihinde sekiz yüzü kırk dokuz nokta sekiz dört yüzü yirmi dört nokta üçlük bir galop sergiledi. iki numarada Follow the Leader ekranda Harun Gürgen'le on üç Ocak'ta binini bir sıfır dört nokta beş dört yüzü yirmi üç nokta yedilik bir iş yaptı. üç numarada Dadaş Girl Oktay Kızıltaş idaresinde on altı Ocak'ta piste çıktı bu isim. Binini bir sıfır altı nokta üç dört yüzü yirmi dört buçukluk bir iş yaptı. iki numarada Daraba Bursa pistinde çalıştı. Dıştaki safkan, içinde ise süvari kız vardı. Onur Atmaca ile on altı Ocak'ta birini bir on iki dört yüzü yirmi sekiz buçukluk bir galop yaptı Daraba. üç numarada Ünal Amca görüntüye geliyor. Ünal Amca önde içte olan safkan Gökay Kabapalamut'la on altı Ocak'ta sekiz yüz elli beş nokta iki dört yüz yirmi yedi nokta yedilik bir iş yaptı. dört numarada Ulu Bey'i Bursa pistinde Menduh Çardaklı ile on altı Ocak'ta birini bir sıfır dokuz nokta yedi dört yüzü yirmi yedi nokta üçlük bir galop yaptı Ulu Bey'i. yedi numarada Fırat'ın Öfkesi Bursa pistinde yaptı galobunu. İrfan Yakut vardı üzerinde on dört Ocak'ta altı yüzü kırk bir nokta sekiz dört yüzü yirmi yedi nokta sekizlik bir galop sergiledi Fırat'ın Öfkesi. Evet, böylece İdman Pisti programımızın da sonuna gelmiş olduk. İzmir yarışlarında altı koşulu bir programla sizlerle birlikte olacağız. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.